Anneciğim.
Evet.
Aferin. At topunu Güney.
Heh, ver.
Çık çık yukarı, çık yukarı ha. Bak anlıyor, gördün mü?
Ver. Ver.
O topuna aşık, o topunu seviyor. Bak vermek istemiyor. İlk önce bir ona
Geliyor benim yanıma poposunu koyuyor, yatıyor Güney. Bak ne ona da gitti.
ver topu, al topu, al, al at hadi.
Anneanneciğim aç mısın?
Aa.
İyi. Ne yedin?
Ya bir şey yemedim, kahvaltıyla doyuyorum.
Öyle mi?
Kahvaltıyla doyuyorum.
Ya canım benim. Ne yedin kahvaltıda aşkım?
Ha?
Ne yedin?
Krep yedim.
Krep he. Anne halası yapıyor ona.
Ver. Ver.
Maşallah çok kalınlaştı Güney. Kollar mollar.
Ah, ver.
Ah kocaman delikanlım oldu benim.
Ver. Ver.
<laughs> Vermek istemiyor değil mi?
Evet.
<laughs>
Bak.